Peki bu sıraladığınız kanser türleri içerisinde kalıtsal yönü en fazla olanları hangileridir?
Meme kanseri de kalıtsal olabiliyor. %15-20 civarındadır kalıtsal olanlar. O kadar çok yoğun değildir. Fakat bazı aileler var, bakıyorsunuz 40 yaşın altında 4-5 kişide meme kanseri veya o ailenin erkeklerinde prostat kanseri var. Veyahut da her iki memede birden kanseri olan hanımların yer aldığı aileler var. Bu aileler daha yüksek riskte. Bunların kanda BRCA 1 ve 2 dediğimiz bir takım genetik testleriyle ne kadar risk taşıdığı konusunda bir fikir sahibi olmak mümkün olabiliyor. Ama prostat kanseri için de gene genetik olma ihtimali var ama prostat kanseri yaşla beraber artan bir kanser türü. Gene de bazen bu tarama yaşını 50 değil de 40'a veya daha genç yaşlara almak gerekebiliyor. O da ailede çok sayıda varsa. Bağırsak kanseri için de benzer bir şey söyleyeceğim. Bağırsak kanserinin de polipozis coli dediğimiz bir türü var. Oradan kaynaklanan ve onlarda da erken yapılan kolonoskopide eğer bu polip halinde tespit edilirse polipler alınabiliyor veyahut da çok yüksek risk taşıyanlarda bazen bağırsağın tümünün dahi alınabilmesi söz konusu olabiliyor.